Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Pass çekilişinin sonucu açıklanacak. Ondan önce bir oynayalım. Şöyle Gale aldık. Oyuna girdik. Evet arkadaşlar, bir oynadıktan sonra şu an arkadaşlar Nos Brawl'da oynuyoruz. Hileli Brawl Stars. Birazdan çekiliş sonuçları açıklanacak. Şu oyun yapmayı. O virüs 8 bit dostluk istiyor ve kandırdı bizi. Evet arkadaşlar, aldık diyecektim, almadık. Yenildik arkadaşlar. Bir daha oynayacağız. Arkadaşlar çekiliş çok güzeldi. Bayağı bir katılım vardı. Bakalım kime çıkacak. Bir el daha oynayalım. Şöyle. Gale'la bir el daha oynuyoruz ve çekiliş sonuçlarını veriyoruz. Arkadaşlar siz de yükleyebilirsiniz bundan sonra. Şöyle görüyorsunuz seyircilere. Evet arkadaşlar, şurada bir sur var. Sur. Neyse o gitsin, biz kutu toplayalım. O virüs 8 bit yanına ne istiyorsun buraya? Arkadaşlar hep bu 8 bitler başıma bela oluyor. Neyse şuradan vur vur vur. Evet arkadaşlar, biz yavaş yavaş alırız bunu. Ondan kaçarken diğerine yakalandık. Maalesef kaybettik. Arkadaşlar şöyle bir şu Nos Brawl'ı size tanıtayım. Şöyle savaşçıların hepsi var. Ama daha açılmamış bizde. Tüm kostümler var. Şöyle bir iki mega kutu açalım. Karakter çıkarana kadar açalım. Arkadaşlar Carl çıktı. İyi karakter. Değil tabii ki de. Ama yine de bir şey olmaz. Arkadaşlar bir karakter daha çıkaralım. Hadi bu karakterin cezası 10 tane mega kutu olsun. Öylesine. 1 2. Arkadaşlar ne çıktı? Shelly'nin yıldız gücü. İyiymiş. 2 açtık. 3 4. Arkadaşlar bir şey çıkacak. O yıldız güç çıktı. Gale'ın mı? Evet arkadaşlar, Gale'ın yıldız gücü çıktı. 4 5 6. Arkadaşlar bakalım şu El Primo fullenmedi mi?
Neyse devam edelim. 6'daydık en son. 7 8. Arkadaşlar karakter mi? Yok. Yıldız gücü Gale'ın. Arkadaşlar yıldız gücü çıktı ya, 5 tane daha açalım en iyisi. Çok güzel açılmıyor. Arkadaşlar iki şey çıkacak. Yıldız gücü. Diğeri ne? Diğeri de yıldız gücü yok. Rico. Arkadaşlar son 5 kutu açıp hediyenin sonuçlarını göstereceğim. Arkadaşlar böyle açmak keyifli ya. Siz de bunu yükleyebilirsiniz. Linki açıklamayı bırakabilirim. 2 oldu. 3 oldu. 4'te 4 geldi. Barley çıktı. Barley çıktı. Bakalım. Bir son kutumuzu açalım ve videoyu bitirelim. Ve sonuçlara geçelim. Arkadaşlar son kutumuzu açtık ve yine karakter mi geldi? Yıldız gücü mü? Yıldız gücü. El Primo'nun aksesuarı geldi. Neyse arkadaşlar. Bu videoda bu kadar ve sonuçlara geçelim. İşte sonuçlar.